Otomobil fabrikalarındaki 2 haftalık, 3 haftalık, 4 haftalık, kimisinin 6 haftalık kapatma kararları oldu ve bunlar da özellikle Avrupa Birliği ülkeleri ve bizim gibi ülkelerde satılan otomobiller olduğu için. Dolayısıyla insanlar bugünlerde showroomlara gittiği zaman, sıfır otomobil alma talebinde bulunduğu zaman maalesef 1-2 ay sonraya tarih verilmeye, gün verilmeye başlandı bu kapamalardan dolayı. Bir fırsatçılık doğuyor. Malum bazı online internet satış siteleri de bizim geçtiğimiz haftalarda da bir açıklamalarımız olmuştu. 2021 sıfır kilometre araçlar burada satılmasın diye. Tabii bu ilanlarda otomobillerin bazı görselleri kullanılarak otomobil varmış gibi satanlar da var, almadan satanlar da var. Burada bir fiyat manipülasyonu yapılıyor ve bu manipülasyonla beraber insanlar mağdur edilmeye çalışılıyor. Bayiden sıfırın 210 bin lira olduğu bir otomobili siz bu online satış sitelerinde 240-250 bin lira gibi rakamlara görüyorsunuz. Bu da günün sonunda döndüğü zaman ikinci el sektörüne de etki ederek ikinci eldeki fiyatları da arttırmış oluyor. Tekrar sözlerimin başına dönecek olursak geçtiğimiz 2020 yılındaki senaryoya benzer bir senaryoya doğru gidiyoruz. Bir marka lansmanını yeni yapmış olduğu bir otomobille ilgili 300 araçlık bir stok getirdi. Bu stok tabii ki lansmana özel bir fiyatla benzinli manuel bir otomobildi ve bu araçlar bir hafta içinde tabii tüketilmiş oldu. Çift fırsatçılığı da işte az evvel belirttiğim gibi sıfırda showroom'a gidip de otomobil alma talebinde bulunan tüketiciye gün verilmeye başlanılıyor. Fabrikalar kapalı, sizin alacağınız otomobil şu tarihte gelir. Doların da bugünlerde çok oynak oluşundan dolayı net bir sıfır otomobil fiyatı da verilemiyor. Dolayısıyla tüketici kaporasını verip arabasını alamadığı için de bu fırsatçılar da daha önceden bu bayilere sipariş ettiği otomobilleri kullanıcıdan önce aldığı için ya da örnek veriyorum bir şirket kurup filo indirimiyle alıp o şirketi bu ticareti yaptıktan sonra kapatanlar da var. Bu ve buna benzer fırsatçılardan kaynaklı şu an maalesef böyle bir manipülasyon söz konusu. Ya bunlar genelde markaların ve bayilerin çok yakın çalışmış olduğu şirketler veya kişiler diyebiliriz. Çok yüksek miktarlarda paralar bağlayıp bu işleri özellikle yapanlar var. Yani örnek veriyorum piyasada kaç tane işte şu marka şu model araba varsa 100 tane onu sahibinden.com üzerinden toparlayıp bir parkta 15 gün depolayıp sonra satışa çıkaranlar da var. Böyle manipülatörler de var yani. Hem filo olarak alıyorlar hem bireysel olarak alıyor. Öyle almasalar da diyelim ki tek tek ilan sitelerindeki otomobilleri tek tek gidip satın alıp bir parkta 15 gün 20 gün kapatmak suretiyle ondan sonra 20 gün sonra 30 gün sonra farklı bir fiyattan tekrar satışa koyuyorlar. Bu tabii ikinci ele kötü yansıyacaktır. Çünkü bu sektör netice itibariyle fiyat odaklı bir sektör. Yani tüketicilerin önce fiyata baktığı sonra otomobili seçtiği bir sektör.
Dolayısıyla fiyatlar yükseldikçe satışlar düşmüş oluyor. Şu an ikinci elde yeteri kadar arz var. Herhangi bir problem yok. Tüketicinin hani araba bulamam korkusu yaşaması yanlış olur. Öyle bir dönemde değiliz. Yeteri kadar arz var. 600 bin ikinci el satılık otomobil var şu an Türkiye'de. Yani ki bir anda yarın sabah kalkıp 600 bin kişi otomobil alıcısı olmayacağı için yeteri kadar arz olduğunu düşünüyoruz.